Arkadaşlar güno. Bugün yirmi dokuz Ocak Pazartesi on iki elli beş şu an saat. Ve biz Karun'a ziyarete gidiyoruz. Burun, burun estetiği.
Woo!
Şoförümüz de.
Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Bu niye böyle bir Arkadaşlar tünaydın. Bugün Karun'umuzun yeni burnuyla ilk günü ve biz bugün unutulmaz kılmak istedik. Talarla uzun yola çıktık. Yani yarım saatlik <laughs> uzun yol.
<laughs> Gayet uzun.
Şimdi yirmi iki dakikalık yolumuz var diye gösteriyor sevgili navigasyonum. İnşallah gittiğimizde Karun'um e, hala narkoz etkisinde olur ve eblek eblek <laughs> konuşur, biz de onu videoya çekeriz.
Biraz utanç verici anları olsun o kızın da. Hiç yok ya.
İnşallah. Çünkü o benimle dalga geçti. Aylarca dalga geçti. <laughs> Hala geçmeye devam ediyor. O yüzden hakkım olduğunu düşünüyorum. Evrenden bunu talep ediyorum. Bu kadar.
Bu şekilde.
Hayırlısı olsun. İnşallah beğenir.
İnşallah güzel olur ya.
Zaten yani. Bence olacak. Odasını gördün mü? Bir odası var.
Ha gördüm.
Aman ya Rabbi.
Wow wow wow.
Wow wow wow. Da şey yapmasaymış.
Hı.
Zamanında işte gününü ayarlamasaymış.
Evet.
Çok şanslıyız o.
Kaç dediydi?
<laughs> Şu an videoda söylemeyelim.
Orayı kesersin.
Galiba ben duydum.
Ben de öyle bir şey.
Bir şey dedi.
Ha, öyle bir şeyler. Hayırlısı olsun. Senin ağzına sıçayım.
Hayırlısı diyelim. Ha, üstümüze kırıyordu.
Gerizekalı.
<laughs> Yer miyiz?
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum.
Evet.
Yan profil alalım.
Şey yapmamam lazım bu arada. Havaya girip de hızlı gitmemem <laughs> lazım. Her yerde polis var.
Evet.
Anlamadım. Neden her yerde polis var? Yani bugün hangi tarih ne bugün?
yirmi dokuz Ocak.
Tamam, bir bok da yok. Niye her yerde polis?
Evet. Derev'in burnuna bakalım. Benim burnuma bakmaya gerek yok.
<laughs> Mamam beğendi ama.
Benim burnum zaten ben beğeniyorum. Tek sıkıntım şey, gülünce benim buralarım çok açılıyor. Buralarım. Onun yandan duruşunu beğenmiyorum.
Aa, benim de açılıyor bu arada.
Kanka senin gül bakayım.
Biraz abarttım.
Tamam da senin evet yani çarparım yani.
Ama şey bak, normal güleyim yine de genişliyor. Biraz karşıdan bakman lazım. Bak gülüyorum.
Kanka benimki kadar geniş değil senin şey. Ne kanat, burun kanatları bura mı oluyor?
Normalde benim burnum seninkinden büyük bu arada.
Yok be. Buraları kesiyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık oldu. Biraz yanlış bir yola girdik. Ama böyle şeyler olabilir. Sadece yolumuz zaten bir beş dakika mı uzadı?
üç dakika falan uzadı.
Ha, öyle bir şeyler önemli değil. Keyif yaptık biraz. Şimdi yolumuza devam ediyoruz.
It's true, I'm a
Evet, inşallah çıkmıştır ya. Saat kaç oldu? on üç on bir.
Ya çıkmış olabilir bu arada ama çıksa herhalde maması arar beni diye ben tahmin ediyorum.
Bilemiyorum. Belki o telaştan aramamış olabilir de. Her neyse, önemli değil.
Abi ya dedim ki bu arada video çek dedim. Ama şey dedi, ben girmeden önce çektim dedi. Büyük ihtimal neden çek dediğimi anlamadım ama. <laughs> Ama çeker inşallah.
Ha, vlog için mi?
Yo, vlog için değil, koyamam canım onu. Komiklik olsun diye dalga geçelim.
Ne o zaman? Ha.
Dedi ki dalga geçerseniz kızımla dedi sizi dışarı çıkar. <laughs> Yemin ederim bunu söyledi.
Yine de yapacağız.
<laughs> Ben dedim o benimle dalga geçti ama dedim.
Yapacağız.
Hayırlısı. Benim kindarlık yok. Sadece şakası olsun diye diyorum bu arada.
Ama ben biraz kop koklu bir şey istiyorum. O yüzden bunu değiştireceğim.
İstediğin
Bakayım neler var. Kız!
ne oldu?
Ses ver abla.
Her günahın bedeli var, bunu zaten ödedim.
Pelin de olsaydı keşke ya.
Ya. Ama bitti. Uyandım ama geçti. İlacın etkisi ama bitti. Aslında Bu yağmurlu havada bunu dinliyor olmamız bana çok komik geliyor şu an. Yağmur yağıyor ya, daha böyle melankolik bir şeyler dinlemeliyiz gibi hissediyorum.
He.
Çok komik geliyor şu an.
Ya. Ya kop kop sadece.
Kültür karmaşası.
Salak.
Neden söyledin mi kaçtın öyle sen bir günde Eyeliner hoş duruyor ha.
E dedim sana.
Senli günlerdeyim. Arıyordum söyle hangimizde yanlış.
Evet, kapatıyorum.
Şimdi yeşil yanıyormuş ve ben gitmiyormuşum. Tamam. Peki. Kapatacaksın hani.
Yo. Dedim sen şarkı söylüyorsun diye.
<laughs>
Terbiyesiz ya.
Bu cezam yakaydın ellerimden olsun.
Karı tüm şarkıyı söylüyor. Bana dedi ki ben biraz biliyorum.
<laughs> Biraz biliyorum demedim.
Biraz biliyorum.
Demedim öyle bir şey ya.
Dedin kanka.
Demedim öyle bir şey.
Kes.
Yalnız sağ yol kapalı. Bakalım.
Hmm, ne yapacağız o zaman?
Şöyle geçtik.
Şey,
Yeni bir oluşum yapmışlar burada, bilmiyoruz. Hallederiz ama.
beni çalıştırırsan.
<laughs> Sürüyorum.
Arkadaşlar geldik. Wow.
Oh my god, bu nasıl güzel bir hastane ya. Wow. Zengin hastanesi.
Hala komik. Şöyle dursun ki okunsun. Ha. Dur.
Düşmesin. Düşmesin diye ya.
Ya düşmez, şöyle dursun. Okusun okusun. Tamam. Lan diken okunur mu? Gerizekalı.
Terbiyesiz ne yiyorsun day day yok.
Day day. Şimdi çakmağı bana ver. Dur dur dur. Sen bu açık tamam mı? Tut sadece. Hazır mısın?
Arka plan var mı?
Kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Çok kötü, yemin çektim.
Güldürmeyin. Ay gül.
Güldürmüyoruz da.
Ama bir dakika okuma o zaman. Biraz komik bir şey yazdık çünkü.
Toruncum sana nokta yazdım.
Ne? Okuyabiliyor musun?
Ya ben sizi yerim.
Ver. Dur.
Bilemiyorum.
Üfleyemiyorsun ama üflesin.
Ha, evet.
Mama sütle.
Tamam senin o. Bir dakika ne yazıyor? <laughs>
Bir tane komik bir video var da burnuma geliyordu.
Okuyabiliyor musun?
Daydaycığım teşekkür ederim.
Geçmiş olsun, hayırlı olsun.
Seni de çekelim şöyle.
Ay, teşekkür ederim.
Öpüyorum seni.
Ne?
Arkadaşlar biz şimdi geldik.
Işık bok gibi.
Şöyle dur o zaman. Gel yanıma. Karın çıkmasın. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Karun biraz huysuz. Ama sürekli burnunun fotoğrafını çekip duruyor. Ne güzel bir burnum oldu diye. Peki burnunun gerçek hali ne zaman gelirmiş?
Ee, hoca şu an diğer ameliyata girdi. İkide bir ameliyatı daha var ondan sonra. Yani akşama doğru beş altı gibi gelir.
Yarın da Instagram'a post. Değil mi?
Yok, kabul etmedim ben, atmayın.
Aa!
Ha? Niye?
Salak. <laughs>
İstemedim. Orada tekrar bana sordu adam.
Demek ki
İstemedim.
İstemem dedim.
kanka ben ne düşünürdüm biliyor musun?
Seninkini koydun mu? Yok, seninki estetik ya.
Yok benim şekli değişmedi ki.
Ee?
Ben ne düşünürdüm biliyor musun? Instagram'a post atın derdim. Neden? Instagram'a post atacak diye daha çok özenir belki diye.
Oha.
Ee, biz onun formunu doldurduk ama.
Altına ben tekrar imza attım.
Ha, istemedim yavrum.
Gerek yok.
Neyse. Ünlü olurdum belki kız.
Al bu sayfasını yıkarım.
Burun ünlüsü.
Sen yine şey yaparsın. Ben ama şarkı
Neyse bu kadar işte Talar. Best friends forever.
Şimdi çıktık. Aşağıda Starbucks varmış. Starbucks'a gidip bir şeyler yiyeceğiz. Sonra tekrar buraya geleceğiz. Hastane çok iyi bu arada. Site gibi ama asansörleri gelmiyor. Arkadaşlar şimdi Starbucks'a geldik.
Bizim garibanlık.
Bir şeyler yiyoruz.
Şöyle koyalım istersen.
Derev bak. Koyma beni bak.
Şey, e, istersen nereye koyabilirsin?
Kuşum nasıl çekebilirim seni? Dizimde ya tablet.
Böyle ister misin koyayım?
Hayır. Editleyip atacağım dedim ya.
Çantamda.
Atacağım.
Tamam at da ben olmayayım.
Çıkmadın zaten.
Yok, rahat oturun diye hani. Hı hı.
Ne kadar
Olmayayım yani.
Buraya da koyarız.
huysuz ya.
Ha, buraya da koyarız.
İstemiyor.
Hı.
Ben kızlarla paylaştığım zaman ertesi gün <laughs> ne gün paylaştım.
Enişte Hood. <laughs>
Ertesi gün çocuğum şey, hastanelik oldu.
Ne, nasıl hastanelik oldu?
Ateş çıktı, ateşlendi.
Ha nazar, nazar diye.
Çok çok inanıyorum.
<laughs> Yok yok merak etmeyin, kızınızın suratını çekmiyorum. Onun, onun da zamanı gelecek.
Direkt
Kendisi çok görünmek istemiyor arkadaşlar.
hastane odası kolonya koyacak.
Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. Çıktık hastaneden. Dönüyoruz.
Güzel çek. Bu e, feci bir yağmur, kar bir şey var bu arada.
Çekemiyorum ya, elim sallanıyor.
Önümüzü göremiyorduk. Ama şu an iyiyiz. Bu da böyle bir vlogtu.
Evet.
Bize anı kaldı. İzliyorsanız şu an bunu ilerideki Derev, Talar ve Karun ve Helin. Hepinize selamlar. İnşallah Karun'un burnu feci güzel olmuştur böyle.
Bence oldu ya.
Beyin uçuklatacak kadar güzel olmuştur ki ben olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
Yani şu an görünümü bayağı hoş çünkü. Ondan sonra ya yavaş yavaş şişiyordur da zaten üzerindeki şeylerden belli olmuyor, bantlardan, ama kalkık durmuyor.
Yani bu şiş hali mi? Yok, daha şişmedi.
Böyle elit bir burun gibi duruyor. <laughs> İnşallah öyledir.
O şekilde arkadaşlar, öpüyoruz.
Evet, öyle yani.
Bay bay.
Yalnız çok aşağıdan çekiyor. Yukarıdan
Kanka daha ne, ne kadar yukarıda tutabilirim? Sen önüne bak da.
önüme bakıyorum. <laughs> Çok havaya girdim. Ben Kürt değilim.
Ben kötü falan.
Ermenice aç şimdi de.
Dur açayım.
Şaka şaka. Açacaksan aç tabii de. Şaka yapıyorsun. Abi.
Sağ zarge. Karen. Ram pam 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 pam.